Sivas Valiliği Çelengi. Arz ederim.
Çelik! Al! Çelenk yerine! Baş!
Muhterem efendiler, vatan ve milletimizin içine düşmüş olduğu mecburi sebepler sizleri bunca zorluklar karşısında Sivas'ta topladı. Öncelikle bu yiğitçe davranışınızı kutlar, hoş geldiniz diyerek memnuniyetimi arz etmek isterim.
Beyler, beyler! Genel kurulca asıl konuşulması gereken mesele bundan sonra tek başımıza yaşayabilecek miyiz, yaşayamayacak mıyız? Bütün mesele budur.
İttihat ve Terakki Partisi veya
başka hiçbir siyasi oluşumun çıkarlarına hizmet etmeyeceğime,
başka hiçbir siyasi oluşumun çıkarlarına hizmet etmeyeceğime, vallahi billah.
Milletinin bağımsızlığından, bayram, bayrağından ve vatanından asla vazgeçmeyeceğini dünyaya ilan eden kararların alındığı dört Eylül bin dokuz yüz on dokuz Sivas Kongresi milletimiz için tarihi bir dönüm noktası olmuştur.
Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün büyük bir öngörüyle Anadolu'nun en güvenli yeri olarak nitelendirdiği Sivas'ımız, milli mücadele ateşinin yakıldığı, Kurtuluş Savaşı'nın ve sonrasında Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığının korunmasının merkezi ve ana yurdu olmuştur.
Bu büyük zaferle beraber bu ata yurdu Anadolu'yu bizlere ana yurt yapan ecdadımızı da burada rahmetle ve minnetle anmak isterim.
Bundan yüz dört yıl önce bu şehirde, bu karşımızdaki tarihi binada bir milletin kurtuluşu için tarihi kararlar alınmıştı, tarihi toplantılar yapılmıştı. Ya istiklal ya ölüm parolasıyla manda ve himaye reddedilerek bir anlamda Cumhuriyetimize giden Yolun taşları döşenmişti, Cumhuriyetimizin temelleri atılmıştı.
on dokuz Mayıs Samsun'un ardından Amasya Tamimi, ardından yedi Temmuz'da Erzurum Kongresi ve sonuçta orada şekillenen fikirlerin burada Sivas'ta, Sivas Kongresi'nde nihai bir noktaya doğru erişmesi ve topyekün bir mücadele kararının verilmesiyle birlikte tarihi bir adımın atıldığı kongredir.